Babalar, bir oyun sonra 2 milyon Garen olacağım. Yani 2 milyon Garen olacağım için Savaş Ustası Garen ile oynamak istedim. Ve Savaş Ustası Garen'in de altın renk paketli şeyini, tercihini kullandım. Yani bayağıdır Savaş Ustası Garen'le bir video paylaşmıyordum. Bayağıdır da Savaş Ustası Garen oynamıyordum. 2 milyonun şerefine yani oynayalım dedim. 2 milyon Garen. Toplasan tabii ki daha fazla Garen'im vardır. Ama bu hesabımda, yani main hesabım bu sonuçta benim. Yıllardır oynadım. Bu hesabımda yani harbiden 2 milyon olacak son. Vay be kanka. Bu renk paketli hali güzel bu arada Savaş Ustası Garen'in. Normalde yeşil bu kostüm biliyorsunuz. Bu altın rengi. Yani şöyle diyeyim size, hiç kimse erişemiyor bu altın rengine. Yani sadece zamanında almıyor. Ya bu kostüm çıktığı anda alanlar renk paketini. O da özel bir şeyle, etkinlikle alınabiliyordu galiba. Alanlar alabiliyor. Ya Savaş Ustası Garen belki çıkartabilirsin bir şekilde kapalı olduğu zaman ama bunu alamıyorsun renk paketini. Böyle bir makarası var bu kostümünde. Bütün Garen skinleri var, evet. Hepsi var. İkonik Garen yok ya kanka. Bir Garen kostümü gelmesi gerekiyor artık bence ya. Emir mi la bu Garen? Nasıl keserse olur. Başka hangi böcek Garen oynar? FP'den bir de. Neyi taşır bu maçı? Nasıl oynamam? Vay be kanka. Ne kadar havalısın lan öyle böcek möcek yazıyorsun chat'e. Kardeşim benim havalı bir insana benziyor. Fark ettiniz mi siz onu? Çok havalısın la kanka. Valla. Niye bu kadar havalısın? Yeni falan izliyorsun. Bir fanboyluk var herhalde. Değil mi değil mi? Havalı ya kardeşim benim. Fenalar fenası. Şey herhalde. Ne derler? Ya TR'de kanka işte düşün, bütün gün LoL oynuyorsun. Challenger bile olamıyorsun TR serverında. İnsanların akıl sağlığı biraz şey oluyor. Zarar görüyor. Normal bir durum bu. Normal bir durum. Sağlıklı insanlar yok zaten bu sunucuda. Ondan dolayı alışkınız, dert değil yani. Minyonumuzu keselim kardeşimiz. Şimdi arkadaşlar Nasus eşleşmesinde yani adam ayrı almış. Hayalet oynuyor. Ya bu ne demek kanka biliyor musun? Ben Garen'le savaşmayacağım. Sakin sakin minyonumu kesmeye çalışacağım. E'ye skillim ile dürtmeye çalışacağım. Benim olayım biraz daha böyle alt level olduktan sonra birazcık böyle 100-150 stack kastıktan sonra all-in şeklinde. Yani ghost basıp üzerime oynamaya çalışacak. Ya tabii bu esnada benim yapmam gereken tek ve en önemli şey minyon kaçırmamak. Minyon kaçırmazsam eğer ki Bastım kanka ya. Ölmemek için bastım. O da Ghost'unu bastı. Tuşur atmadı değil mi Shaco? Yani tahmin ettim aslında. Biraz aşağıya doğru klik attı ya adam. Shaco gelir gelmez diye bir düşünmedim. Değil. <laughs> Baba. Efsane Ligi çok zor bir oyun ya. Her zaman söylüyorum.
Topraklarımızı korumak için.
Bakayım neyse BB yetişeceğiz en azından. Aha Lee Sin. At kanka flash'ı. Bence aşağı gitti. Bence aşağı. Yo. Keserse. Tamam okey ya. Tamam Lee Sin'imiz skor aldı en azından. Followladı orayı. Yani o kadar da kanka istedim yani, anladınız mı ona? O kadar da hayasız olmasın dedim adama da işte. İşte kardeşim benim.
Korkmayın, geliyorum.
Ya, tap dışı Garen for Win'dikini görünce de böyle oynuyorlar kanka oyunu. Ne yapacaksın yani? Tapta Garen for Win'dikini görünce böyle oynuyorlar oyunu.
Dünya umuda muhtaç.
Okey. Pushlamamaya oynayacağım ya. İttirmeyeceğim asla. Sakin sakin minyon keselim. Dert değil. Şanssızlık, talihsizlik oluyor bazen. Bir takım talihsizlikler, şanssızlıklar.
Kral adına.
Wild Rift'te ikonik kostüm var. Vallahi kanka bilmiyorum ya. Wild Rift hesabını yani birinin mesela Wild Rift hesabına girebiliyor muyum ben? Atıyorum Wild Rift videosu çektiğim zaman hani böyle Garen'in taşşaklı bir kostümüyle oynayayım, anladın mı? Onu bir görelim yani. Benim Garen'de de kostüm vardı ama o beleş verilen bir kostüm vardı ya. Ezik kostüm. O vardı. Şimdi baba bir tane skor verdik adama. Biraz öne geçti dolayısıyla. Ne yapacağız? Minyon keseceğiz gene. En azından hani minyon kesebiliyoruz bu eşleşmede. Şanssızlıklar, talihsizlikler bazen oluyor. Garen'in skill'i Yüce Kral Wild Rift'te. Bilmiyorum. Anlamıyorum. İkonik falan diyor da. Şaka obez. <laughs> Olabilir. Open versek mi sıkıldım. Kaç altın lazım bana? 150, 100 altın lazım.
Hazırda bekliyorum.
100 altın lazım bana. Şakaya dikkat. Abi bana gelecek ki kanka zaten. Yani benden başka bir yere geleceğini düşünmüyorum ben bu adamın. Bak geldi gene. Geldi mi?
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Ha yo. Öyle bir oynadı ki sanki gank yemiş gibi. Almış gibi. Ay, ittirmiyorum bir de yani. Kulenin altında da oynamıyorum da işte. Normal bir durum biraz. Açıkçası.
Okey. Alright. Ultisini aldık. E basacak buraya. W attık. Ultisindeyken Q'sunun range'i biraz daha artıyor bu arada şampiyonun. Dikkat etmek gerekiyor. Şimdi W'su yani var ama manası az. Aynen. Peki. Öldün ki kanka. Yani çok istedi ya Shaco kardeşim. Çok istedi yani hani üst koridora oyunu kazandırmayı çok istedi de. Ya üst koridordan oyun kazanılmıyor ya Shaco'cum PR serverında. Bunun farkında bilincinde olman gerekiyordu bence şu ana kadar ama senin kararın, senin tercihin tabii ki. Senin tercihin. Ben karışamam bu tercihlerine. Ama üst koridordan yani böyle camp atarak oyun kazanamıyorsun yani. Ben sadece söylüyorum. Just saying yani. Bence tabii yok kanka ya, tarayıcıya gerek yok. Pembe totem almam lazım da işte altınım yok şu anda. Altınım yok. Bu kostüm güzel ya Garen'in, ben de seviyorum.
Sahip olduğun güce inan.
Tatlı. Ya şey mekanik yani mesela renk paketi halinde ya şöyle yeşil oluyor ya, bu sarı olsa daha güzel olabilirdi. Buna animasyon eklememişler. Sarı olsa bak yeşil yanıyor hep. Hani altın renk paketine animasyon ekleseler güzel olabilirdi. Bir o yanını sevmiyorum. O yanı olsa hep bununla oynardım mesela. Sarı, sarı, sarı. Çünkü normal hali zaten yeşil. En azından bir farklılık olsun, anladın mı? Kaç stack'i var bu adamın? 50 stack'i var. Çok iyi stack yapamamış bu arada. İyi değil stack'i. Farmla falan öndeyiz zaten. Bu kadar baskın yememe rağmen, bu kadar hani 2v1 oynamama rağmen iyi gene farming yaptık yani bence. Şunları yiyelim. Ben de lane'de donduracağım ya kanka. Adam zaten hani şey her türlü E basıyor ya buraya. E bastığı için koridor minyon dalgası bir şekilde bana doğru itiyor yani. Bana doğru pushlanıyor. Ondan dolayı hani şey değil, dert değil o kadar. Lee Sin geliyor bu arada. Tap. Azalet kardeşim benim. Shaco da hiç eksik olmasın ya kanka. Direkt. BP. Direkt ya. Hiç eksik olmasın kardeşim benim. Sadece tapta oynuyor oyunu. <laughs> Geldi ya gene. Lee Sin adam ya adam. Bak bize böyle adamlar lazım işte. Fark etti benim biraz zor şartlar altında Efsaneler Ligi'ni oynadım üst koridorda. Hemen tap. Oo kanka sen challenger olma hareketi yapıyorsun ama. Challenger olma hareketi yapıyorsun. Ben sevmem öyle hareketleri, haberin olsun. Şuradan geçecek.
Uğruna savaştığımızı asla unutma.
Bakayım onu kessin mi? Helalsin oğlum. Hayattayız hala. Ölmedik. Geliyorum. Atla bana. Hadi. One more. Tam var ya. Sen iyisin bak. Sen beton yetmez kardeşim benim. Adeta adamları aşağıladık. Dedik ki Shaco'ya sen kime gank atıyorsun dedik kardeşim benim. Sen kime gank atıyorsun? Burada Lee Sin Baba var. Lee Sin Baba. Helal lan sana. Vallahi işte bak, akıllı ormancı bazen gelmiyor. TR serverında çok nadir yani ama böyle akıllı iyi oynayan harita takibi olan ormancı geldiği zaman harbiden böyle keyif alıyorum oyunu oynarken yani. Çünkü adam mesela direkt aklını kullanıyor, anladın mı? Gördü Shaco'nun taptan çıkmadığını. Direkt bir tane bak counter gank attı. Kaç tane skor aldık? 3 tane skor aldık. Bir tane counter gank'e sadece. Daha doğrusu bir tane gank artı counter gank'e diyebiliriz. 2-2-2 çok şık bir <laughs> değil mi?
Geliyorum.
Ultim gelecek. Tekrar gelmek istiyor bana aslında. Alamet alıyor orada. Onun da ultisi dönecek benim ultim döndüğü zaman. Yani buradan bir tane daha skor alınabilir aslında. Ben sana izin vermeyeceğim kanka ya. Ölmem ki. Ölmem yani. Ya Nasus'un olayı da bu aslında. Hani böyle ghost basıp hani ulti basıp üstüne koşmak böyle bir yanda all-in yapmak. Ama yani o full HP'de de kesemezsin beni yani.
Kral adına.
O hareketi bilerek yaptım da bunu yapacağını düşünmüyordum aslında. Yani yapmaz diye düşündüm. Kesemeyeceği belliydi zaten. Adam yaptı ama garip. Neyse şu an iyiyiz. Rahatız. İttirmeyeceğim bu arada. Son vuruş yapacağım sadece. Çünkü Shaco gelecek buraya. Yani gelecek belli.
Tek yürek olmuş ilerliyor.
Lee Sin de geliyor aslında. Ha, Shaco botta. Biraz bir yürüsün kanka. Tamam geliyorum. Geliyorum. Şey yok zaten. Öldü. Bana bıraktı skoru. Bak çok rahat, anladın mı kanka? Çok rahat, çok profesyonel. Çok rahat, çok profesyonel. Adamsın. Çok rahat, çok profesyonel kardeşim benim. Gördü kanka. Değerlendirdi. Attı baskınla aldık. Şimdi biraz altın almam lazım. Bu adam yokken koridorda. Buradan altınımızı alalım. Ya oyun mekaniği Garen her zaman anlatıyorum zaten kanka. Hani skor alamadığın esnada minyon keseceksin. Koridor altın alacaksın. Yani koridor altını almaktan Ölsene kanka ya. 9. Ya. Bir tane daha vurmam lazımdı. 10 HP. Aa, Nasus bir de yürümüş. Bir tane daha vurmam lazımdı ya. Ya ama vuramadım işte. Kule şeyinde kaldım. Range'inde kaldım. Adam da teleport attı oraya. Ya neyse ben itemi bitirdim her türlü. Öldürseydim çok tatlı olacaktı. Baya baya öne geçecektim aslında da. Gene okey ya, itemi alalım. Dakika 12'de. Dakika 13'ten önce zaten bu itemi aldığımız zaman baya güçlü oluyoruz. Ya duygusallık yapmadan normal kasmamız gereken itemleri alıyoruz. Yani baktığında tamam okey. Hani iyi oynuyoruz. Ben iyiyim. Lee Sin iyi oynuyor. Ama onun dışında hani adamlar da çok kötü değil baktığında. Yani şu üçlü çok kötü durmuyor. Oyun dönebilir.
Adalet
Takım arkadaşlarımız satabilir. Dikkatli oynamamız lazım her türlü. Ama Anivia gibi şampiyon olduğu için takımda da her türlü bu adam scale olacak mesela. Oyunu tutar belli bir noktaya kadar. Anivia'yı ben beğeniyorum şampiyon olarak mesela. 350 altın shutdown veriyorum. Ya şurada skoru alsam çok öne geçecektim de. Neyse neyse. NT diyelim. NT diyelim. Sağ taraf azim girmiş ölürdü yoksa. Değil mi kanka ya? Adam çok <laughs> Doran kalkanı falan başladı zaten. Ultim geldi. Ya ben adamı böyle biraz ignorelayıp kuleye vurmak istiyorum ya. Hasar yetmez zaten şu an item olmadığı için. Daha şuradan bir de minyonlar alalım. Alisandr'ın ultisi yok. Çok iyisiniz oğlum. Ha, gerçi bak yaptığım hareket bile aslında takım arkadaşlarımı öne geçirmeye yetti. Yani insanların ultisini aldım. İnsanların ultisini aldığım için de orada yakaladılar çocuğu. Kestiler mesela, anladın mı? Her zaman bir şeylere etkimiz var kardeşim oyunda. Her zaman etkimiz var. Ver yetkiyi, gör etkiyi şekli. Nasus kardeşim de sağ sol şekli yapıyor burada. Okey. Öldüm ya. Abi sorun. Ya çok yani Lee Sin devam edecek sandım ya. Vallahi devam edecek sandım. Vallahi devam edecek sandım çocuk ya. Bana yazar orası. Ya daha doğrusu işte ya orada bir halsiz şeyler oldu. Helal oğlum benim ya. Vur oğluşum benim. Vur oğluş. İyisin iyi. Neyse sağlık olsun. Bazen olabiliyor böyle şeyler. Bazen olabiliyor. Şanslı ya, tutuşurum yoktu ya. Kuleden çok hit yedim bir de. Slow yediğim için artı. Neyse. Yapınız. Olur böyle şeyler. Şeker Prens var karşıda. Lux Göl. <laughs> Şeker Prens'e biraz daha şeker göstereceğiz dert değil.
Şeker Prens'e şekerimizi göstereceğiz az sonra. Ah be.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Baba. Canı çok azaldı ya. Ya ben burayı oynarım oynamasına da. İttirmeleri lazım. Kill'i ben alamadım. Üzdü biraz beni. Neyse Lee Sin takip edip skor alalım. Okey okey, güzel ya. Ya bir şeyler çıkartabiliyoruz en azından. En azından bir şeyler çıkartabiliyoruz. Shaco'yu bayağı oyundan geri düşürdük. Bayağı oyundan geri düşürdük çocuğu. Gene güzel yani, işime geliyor. Şeker Prens'e şekeri gösterdik kanka. <laughs> Kuduruk Shaco seni. Bizim Anivia tapta nasıl kesmiş? Güzel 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 güzel. NT yazmış adama. Sivi duruyor mu bunun? Duruyor. İyi iyi, Nasus da bayağı geri düştü. Şey de geri düştü. Shaco da bayağı geri düştü oyunda. Güzel bir olay yani bu bizim için. Tatlı bir olay. Bu elo ne, Gold mu? TR Master, Grand Master kanka işte. Eğlenceli bir elo. Amalet alalım. Kaç altın var şunun bitmesine? Tamam, bir wave daha ettirip item alabiliyorum. Bak bak dak 20'ye kadar şu iki item alabildiğin zaman zaten iyisindir. İyi oynuyor. Yani şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Ha, ben iyi oynadım diyebilirsiniz. Eğer ki dakika 20'ye kadar şu Karabalta, ay Karabalta demişim. Hız kesen artı ölü adamın zırhını bitirdiyseniz ben iyi oynadım diyebilirsiniz bu oyunu. Koridor aşamasını ben iyi oynadım diyebilirsiniz yani. Dersin. Aklınızda bulunsun. Şimdi buraya alacağım, ittireceğim. İnsanlar buradan devam ediyor mu acaba? Geçmiyor. Ya aslında base atmadan top tower'da alsam çok tatlı olurdu. İlla ki birileri gelecek top'a. Bir de hiç kimse gözükmüyor şu anda oyunda. Yani bana aldırtmazlar gibime geldi. Gene de ben tıklayayım ya. Alırsam alırım yani. Artık. Tahrip Garen oynamaya başlayacağım ya bu aralar. Bu arada. Bir deneyeceğim onu, spamlayacağım bir süre. 700 altın aldık. Ya her türlü değer kanka buradan bunu basmam. 700 altın verdi bana çünkü.
Ben gidiyorum kanka. Kendine iyi bak. Base atayım ya. Base atayım. İtem bitti. 3000 altınım var üstümde. Güçlüyüm yani. Biraz hani farm yapmaya devam edip bir iki tane skor alabilirsem bir anda oyunu domine edebilirim. Açabilirim yani oyunu.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Öyle bir avantajımız var. İyiyiz. Nasus kaç stack kanka? 200 stack. Yani. Tarifi iyi. Ben de beğeniyorum. Kullanabildiğin durumlarda bayağı artı sağlıyor sana. Bir de gideyim bakayım. Hareket hızım da var ya, belki skor çıkartabilirim. Veya kırmızı güçlendirmesine bakalım Shaco'nun. Aldıysa. Aha. Geldim kanka. Geldim. Yani kanka hani öyle bir şey yok maalesef.
Nişan alıyorum.
Ay yakalandık. Seninle uğraşamayacağım ya ben. İyisin. Yardım et. Aha, benim ya. Sinirlendi kanka eleman ya. Kızdı bir anda, çok kızdı. Değilsin arkadaş, Shaco'yu kesmiş. Okey. Bak gene oyuna etkimizi koyduk kanka mesela, anladınız mı? Demek istediğim olay buydu. Hani koridorda istediğiniz kadar 2v1 oynayın. Bir şeyler olsun. Şanssız anlar yaşayın. Ya siz iyi oynadığınız takdirde, iyi oynamaya devam ettiğiniz takdirde, itemlerinizi alabildiğiniz zaman zaten hani etki sağlıyorsunuz oyuna mesela. Direkt etki sağlıyorsunuz, iyi oluyor. Lux'ı da bak mesela oyundan düşürdük. Abi Shaco duyuyordur seni. Olabilir kanka ya. Ghostlasın işte. Ghost yiyip win alamayacak kadar kötü bir oyuncu mesela. Çok da sorun değil. Garen'in suikastçı gibi oyun. <laughs>
İster kanunda ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Blue'sunu alacak adam. Onu nasıl şey yapabilirim? Şuraya mı gittin? Baba direkt QR'yi koydum. Görünmez olmasın, ulti falan basmasın, uğraşmayalım. Ya garantiyken arkadaşlar QR ile skor almanız, basın gitsin yani direkt. Sorun değil. Bas gitsin. Adam fena düştü zaten oyundan şu anda. Oynayamıyor yani oyunu. Dedim kanka yani Garen'e gank atarak oyun kazanamazsın yani.
Kule almaya çalışabilirim ya buradan. Nasus yani çok güçlü değil. Zaten base attığım zaman karabaltam da bitecek. Gel kanka keserdik bunu. Güçlü değil yani o kadar. Hani bakmayın nasıl oynuyor falan filan da ben daha güçlüyüm. İtemlerim var yani üstünde. Bizim bot lane'imiz ölmüş. Şanssız anlar yaşamışlar herhalde. Neyse. Biz duygusallık yapmıyoruz arkadaşlar. Oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Bak item bitirdim mesela. Base'imi attım. Ya büyü direnci çıkmama gerek var mı? Bence Starak alsam daha iyi. Neden daha iyi? Hem şey falan da veriyor ya. Ne derler? Sıvışma falan da veriyor ya. CC'si çok fazla rakip takımın. Güzel. Bayağı bir hayatı tutar bizi oyunda. Sonra da Mortal Reminder alırım muhtemelen. Hane hatırat alırım son item oyun uzarsa eğer ki o kadar. Bence okey yani. İnsanlara kesip duruyor beni. Sen ne oynuyorsun kanka? Ha, karma oynuyorsun. İyiyim. <laughs> Geldim oraya geldim. Şeker Prensi keselim ya kanka. Ah lan. Alabilse içeri kesmiştim. Flash yok çünkü. Tamam. Bizim Lee Sin şey alıyor. Dragon alıyor. Ben farm yapacağım ya. Kill kovalamak istemiyorum ya. Tamam kill kovalıyoruz. Okey ama yani minyon da kesmem lazım. Aktif olarak böyle sürekli ne derler, kaynak alırsam en azından geri düşmem oyunda. Yani levelde öne geçerim. Bunu yapmamız gerekiyor zaten her türlü. Stara bitirdikten sonra zaten beni kesemeyecekler. Değiş kardeşim. Aa, unuttuk kanka onu ya. Neyse sorun değil o kadar. <clears throat> Yakaladım onu. Zaten yakaladıktan sonra her türlü kesiyor Anivia. Anivia da güçlü şu anda. Ben onun yanında oynarsam kesemezler bence bizi. Ah be. Yetişebilsem var ya R'yi koyacaktım. E'yi atamasaydı R'yi koyacaktım. Aha. <laughs> Nasıl sinir bak. Aha. Karmadan silindi bir oynayış. Kanka o flash attıysan senin için o kill alırım ben. Senin için o skoru alırım yani o flash attıysan. Baba bence burayı zorlamayalım ya daha. Hani alacağımızı aldık zaten yani.
Gerçi yani öldüler falan ama. Bizim çocuklar çok sinirli oynuyor yine. Benim sarak bitti mi? Ya bunu alıp kuşları alırsam bitiyor aslında.
Yürek olmuş ilerliyor.
Ama hesabın yandan yemiş ya. <laughs> Vur kanka. Devam mı orada oynamaya? Geleyim mi? Bence reset alsak daha iyiydi yani. Bak öldü mesela. Yine altın verdi. Saklı. <laughs> Ulan kızım. <laughs> Bayılıyorum ya LoL oynayan gölleri kesmeye. Vallahi çok büyük bir keyif. Babalar sözünü tutar. 3000 altınım var. Da zaten burada bitti oyun ya. Burada bitti oyun. Ama hadi base atayım, itemlerimi alayım da daha havalı dursun. <laughs> Önünde base attım ya bir de. Şuradan bir de ya her türlü arkadaşlar son item bu arada Mortal Reminder okey. Çünkü hani Nasus falan tank kasıyor ya. Artı tankları hani delmesi sayesinde daha rahat kesiyoruz yani. Hane artı rahat alınır son item. Ya bu oyunun tam hali bu gün sonunda. Tam hali. Yarın OP ya daha yeni itemlerle. Vallahi bro bilmiyorum ya. Bakalım göreceğiz, az kaldı. Kaç gün kaldı? Göreceğiz. Saklandım buraya. Tak. Bak mesela hani anladın mı? Hayatta şey yapamıyor. Yaşamaz şansı yok yani. Nasılsa bir de tek atıyoruz adeta. Okey. Ama ne yaptın lan kanka? <laughs> Ah lan. <laughs> Vallahi. Babalar sözünü tuttu orada. Tak. Yapı yıkma 2890 olmuş. <laughs> Güzel oyundu ya. Keyifli oyundu. Şaka dünya yedincisiymiş. <laughs> Hangi dünya yazıyor adamlar.
Çöle direnler hayır ya öyle kanka zaten. FF vermeleri lazım da. Bazı oyunlarda tıklıyorlar FF'e, bazı oyunlarda tıklamıyorlar. Yani o da artık oyundaki mentale bağlı. Lee Sin'e sardım yani. Güzel oynadık Lee Sin'le. 29K vurmuşum. İyi demiş atmışız. Harbi şaka oyuncusuymuş adam. Hmm. İnceleme şekli. Igörlü ama Igör'le şeyini ne derler? <laughs> Igör'le bu fanboy muydu lan ya da ama kanka yani çok iyi Igör profil var adamın bak. Ahri falan oynamış, Lux oynamış, Lulu, Soraka. Şuradaki şampiyonları şey biraz da yani Igör'dür ya bu. Fanboy da olabilir. <laughs> Fanboy da olabilir. TR1 miymiş Shaco? O adam TR Shaco birincisiymiş lan. Baba adama niye çat atıyorsunuz ki? Herkesin kötü oyunu olabilir. Bazen oluyor öyle şeyler. Bak iyi oynamış mesela son iki maçını. Son şaka oyunlarını iyi oynamış adam. Bu maç şanssızlık. Neden şanssızlık? Çünkü Garen'e baskın atmayı tercih etti. Yani Garen'e oynamayı tercih etti oyun boyunca. Yanlış bir karardı kendisi için. Bir dahakine oynamaz. İyiydi bence.